Ee, iyi akşamlar. Bugün sekiz Mart ve dışarıda acayip bir kozmetik alışverişi çılgınlığı var. Watsons'lara ve Gratis'lere girip uzun uzun bakıp alışveriş yapmak neredeyse imkansız gibi. Saat altı sularında eve dönmeden bir on beş dakika evvel uğradığımda birkaç e, stand talanlanmıştı. Max Factor standıydı sanıyorum. Böyle ürünlerin yetmişi, yüzde yetmişi, yüzde sekseni yoktu. Ee, tabii yüzde elli indirim kozmetikte çok fazla gözükmeyen, senede bir gün gözüken bir indirim. Ben de bu kadar alışveriş yapmayı düşünmüyordum. Bunu galiba her seferinde söylüyorum. Hmm. Evet. Neyse, günah çıkarma kısmını <laughs> geçtikten sonra aldıklarımıza geçelim. Ee, şu Nivea'nın yeni çıkardığı bir göz kremiymiş. Bunu annem aldı. Ee, kırk küsür lira, bir kırk beş kırk altı falan bir fiyatı var galiba. yüzde elli indirimle yirmi küsür, yirmi iki, yirmi üç tam bilmiyorum o aldığı için fiyatları. Bir de bu Nivea'nın Aqua Sensation Karma ve normal ciltler için olanı. Bundan bir tane bitirmek üzere annem ve, e, çok memnun olduğunu söylüyor. Benim gibi çok düzenli kullanmasa da zorluyorum onu kullan kullan diye. Neyse, bitirmek üzere, onun için indirimde de olunca bu ikisini kaptık. Genelde göz kremleri zaten el yakıyor. Böyle dönemlerde almakta fayda var. Başka, e, Cevahir'de bir Avon stand açmıştı. Bu yeni çıkardığı Shine Attract rujların minik testerları dağıtıyorlardı. Biz de merak ediyordum bu rujları zaten. Birkaç tane iyi olmayan yorum okudum. Ama yapısı, yapısı çok enteresan. Dışı jel, içinde renkli kısım var. Şeffaf bir jel. Yani kurutmuyor dudağı gibi. Hoşuma gitti. Rengini de sevdim. Fakat denildiği gibi ruj kısmı, renkli kısmı ortada olduğu için sürmek çok zor. Şu anda dudağımda var. Yani şöyle sürdüğünüz zaman sadece ortada o renk oluyor. Onu iyice yaymanız gerekiyor. Ama rengini beğendim. Bilmiyorum, gidip alır mıyım bir tane. Mist Mauve'muş bunun rengi. Fena değil yani. Alınabilir belki. O bir başka. Neye geçelim ondan? Hmm, çok kararsız kaldım. Neyse, Balm'a geçelim. Benim bir The Balm tutkunu olduğunu, olduğumu bütün takip edenler biliyor.
Ee, koleksiyonun çoğunu toparlamış <laughs> bulunuyorum. Herhalde bir iki şey içinde de böyle indirim içinde de eksiklerimi de alırım. Bu oje setini aldım. Şimdi tek tek ojelerini göstereceğim. Kimseye de görmedim bunu aldığını ki herhalde çok talep olmuyor bunlara ama ben renklerini de çok beğendim. Yapılarını da çok beğendim. Şöyle bir elime şöyle bir sürdüm. Şimdi göstereceğim. Her tırnağıma bir rengini sürdüm. Size de gösterebilmek için. Gayet parlak, sürüşü kolay, çok çabuk kuruyor. Güzel yapıda ojeler. Tabii ne kadar zamanda çıkar, kullanınca ne olur bilemeyeceğim. Şu ilk renk ne kadar gözükecek bilmiyorum. Neymiş? Baby Pink. Ben de diyecektim ki tam bir bebek pembesi. Üstü de çok sevimli. Bu ikinci renk. Buna ne diyebiliriz? Bronze taupe gibi bir renk derken adının da taupe olduğunu görmüş bulunuyorum. Şöyle. Çok sevdim. En sevdiğim renk. Ben böyle koyu renklere bayılıyorum. Siyah gibi gözüküyor. Adı da zaten Almost Black Purple. Bu renge benzeyen herhalde iki tane daha <laughs> ojem var. Çok seviyorum bu renkleri. Tam siyah olmayıp siyaha yakın. Bu neymiş? Mudslide. Evet, hakikaten toprak çamur rengi. Ama ışıltılı bir renk. Bu da sedefli. Böyle daha açık bir renk. Bu neymiş? Bu da toffee rengi. Bu seti aldım ve şimdilik memnunum. Başka e, bende olmayan allıklardan biri Frat Boy. Yani çok güzel bir şeftali tonu. Çok severek aldım. Sexy Mama. Bu e, transparan bir pudra. Yani rengini göstermemin bir manası yok. E, bunda en çok sevdiğim şey, ben şu anda Nars'ın pudrasını kullanıyorum ve hem paket çok kalın, kocaman. Yani şunlara bakar mısınız?
Kalınlığın farkına. Çok ağır. Bir de korkuyorum, düşürürüm, kırarım falan. Hakikaten çok üzülürüm. Onun içindir ki bunu asla yanıma taşımıyorum. Çantama koymuyorum. Evde bunu sürüyorum. Ondan sonra da dışarıda cildimde bir parlama falan olduğunda bunu yanımda taşıyacağım. Hakikaten çok hafif, incecik. Yani çantamda olduğunu bile hissetmeyeceğim. Rahatlıkla taşıyacağım. Ve koleksiyonumun son parçası leopar kapak içinde olan Shady Lady paleti. Ah, diğer bu Volume bir. Değil mi? Evet, Volume bir olan ve Türkiye'ye en son gelen. Ve birkaç tane var. Her yerde görmedim. Renkler böyle. Bunların hepsini swatchlamıyorum. Herhalde ya bir ayrıca balm koleksiyonu yapıp orada gösteririm. Ya da blogda swatchlarım. Çünkü hepsini tek tek swatchlarsam çok fazla vakit kaybetmiş olacağız. Galiba şu kahverengi, simli kahverengi olan diğer paletlerden birinde de aynı renk var. Ben koleksiyonu tamamlamak istedim. Hemen bakmak istiyorum. Evet, Shady Lady'deki kahverengiyle aynı renk. Diğer renkleri hatırlamıyorum. Herhalde onlar aynı değildir. Tekrar kontrol edeceğim. Dediğim gibi bununla ilgili bir şey de yapacağım. Başka? Onun dışında esas bugün e, Watsons'a gitmemin sebebi bir evvelki videomda ve daha evvel de söylediğim gibi şu benim çok memnun kaldığım Turnaround Radiance Peel set, kullandığım zaman iyi geldi dediğim, bir kere daha denemek istedim. Hoş, şu anda cildim sakinleşti. Şurada bir tane var. Şurada bir tane minik var. Bu sakin bir hali. Hazır böyleyken ve indirim yüzde on beş indirim vardı Clinique'te. Ne yazık ki yüzde elli yüzde otuz gibi bir indirim göremedik. Daha evvel de kullandığım bu setten bir tane daha aldım. Bunu almışken e, klinik danışmanına şey sordum. Yani ben bunu kullandım fakat tekrarladı, ne yapabilirim, neden, bu hep böyle mi olacak diye. O da Clinique'in dört numaralı toniğinin daha iyi kurutucu olup temizleyici olabileceğini söyledi. Ben de battı balık yan gider, bari bunu da alayım dedim. Çünkü daha evvel Clinique'in dört numaralı toniğini kullanmadım. Toniğim de bitmek üzere. Buralarda ise göstereyim. Yarım şişe bir toniğim var. Yarım şişeden bile az kalmış. Efekler kullanıyordum şu anda. Bitmek üzere. Onun için dört numaralı toniği aldım. Ee, bu pakette olanını verdi. Çünkü bu pakette olanın içinde iki tane e, tester ürün var. Biri daha evvel de kullandığım ve bitirdiğim Dramatically Different Moisturizing Gel nemlendirici. Bu tüp ürünlere bayılıyorum, küçük ürünlere.
Bir de çıkartamadım. Yine Minik Boy Liquid Facial Soap. Bir yüz yıkama sabunu. Jel olan değil, jel olan. Onu da ayrıca aldım. Ha, bunun aynısı mı yoksa? Liquid Facial. Hı. Evet, aynısıymış. Ben ayrısı zannettim. Evet, bunun küçük tüpte olan hali. Bunu neden aldığıma gelince, bu iki ürünü aldığım için eğer üçüncü bir ürün alırsam iki yüz otuz iki liralık olduğu iddia edilen bir hediye setinin verileceğiydi. Ben de yani nasıl olsa kullanıyorum ve bundan çok memnunum diye hani bu kadar almışken, hatta ruj falan baktım. Hani çok pahalı bir şey olmasın diye öyle ufak göz kalemi ya da dudak kalemi mi alsam diye. Sonra dedim ki yani makyaj malzemesi alacağıma kullandığım, ihtiyacım olan ve memnun olduğum Clinique'in yüz yıkama jelini alayım dedim. Çok uzatmayayım neyse. Onu aldım. İşin eğlenceli <laughs> kısmı hediye olarak aldığım bu güzel kutu ve bu güzel kutunun içinden çıkanlar. Yani tabii bunun değeri iki yüz otuz iki diyorlar. iki yüz otuz iki midir değil midir bilemeyeceğim ama gerçekten içinden çok cici şeyler çıktı. Birincisi şöyle bir allık. İçinden çıkanlardan en sevdiklerimden biri. İncecik, minnacık. Ya minnacık değil aslında, bu da burada da bayağı bir gramlık bir ürün var. Yanında taşımak için seyahate giderken, birinde gidip kalırken kocaman allık taşıyacağıma bunu taşırım. Çok da iyi olur. O allıkla beraber böyle bir fırça da çıktı. Ya ben bu fırçaları aslında sevmiyorum. Çok dandik oluyor. Bu nasıl bilmiyorum şimdi. Bunun hakkında konuşmayayım. Açmayayım paket, açmadım paketi. Bazen de hayat kurtarıyor. Yani yanınızda taşıyamıyorsunuz büyük bir fırça. Ve yani iş görüyor, iş görmüyor diyemem. Başka bayağı büyük bir tester. Seven Day Scrub Cream. Ben bunu denedim daha evvel. Arkadaşım da vardı. Onunla kaldığım zamanlarda iki üç gün üst üste kullandım. Çok da memnun kaldım ama hiç rast gelip alamadım. Ee, bu bir peeling aslında fakat her gün kullanıma uygun bir peeling. Yani çok minik taneleri var. Yüzünüzü yormuyor, zarar vermiyor. Bu da herhalde en az bir hafta gider yani. Ne kadar kullanacağınıza bağlı, bir hafta on gün kullanabileceğiniz bir peeling. Ondan sonra başka bunu denemek istiyordum. Take the Day Off Makeup Remover. Göz makyajı için herhalde bu. Evet, göz makyajı, göz kapağı, kirpikler ve dudak diyor. Bu, ıı, iki fazla olanlardan gördüğüm kadarıyla. İnşallah çok yağlı bir yapısı yoktur ama buna benzer bir sürü kullandım. Onlardan daha kötü olamaz.
Bir adet fondöten. Tester boyu tabii ki bunlar. Even Better Makeup S P F on beş. Ha, on beş koruması varmış. Evens and Corrects. Bakalım deneyip gö-, göreceğiz. Fondöten denemeye bayılıyorum. Denemeden fondöten alıp hayal kırıklığına uğramaktan nefret ediyorum. Onun için fondöten testerları her şeyden daha güzel bence. Even Better Skin Tone Correcting Moisturizer. Ee, cilt tonunu düzgünleştiren bir nemlendirici. Tabii kapağını açabilirsiniz, kullanırsınız. <laughs> Böyle. Bu da bayağı kullanılır. Bunda da S P F yirmi varmış. Daha bitmedi. Bir göz kremi. Clinique All About Eyes Rich. Şöyle bir göz kremi. Son iki ürün. Söz veriyorum bitiyor. Bir tane rimel. High Impact Mascara. Böyle minnacık. Ve içlerinde çıkan en güzel ürün çünkü tam boy. Tam boy bir ruj. Tatam. Gördüğüm kadarıyla rengini de çok sevdim. Fakat kıyamadım. Bunu swatchlamadım. Swatchlayayım mı? Swatchlayayım. Hadi. Hadi. Yani gayet kullanılabilir bir renk. Böyle kırmızı da değil. Pembe mercan gibi bir renk. Dudağımda ruj olmasaydı şu anda sürerdim ama yani gün ışığında tabii daha çok belli olur. Şu anda çok fazla kameradan gözüktüğünü zannetmiyorum. Böyle bir kutuda geliyor. Keşke böyle bir kutuda vereceklerine birden alışveriş çantasına koysalarmış. O zaman dadından yenmezmiş. Bugünkü çılgınlığım bu kadar. Alışveriş defterini kapatıyorum dermişim. Kimse de, herkes de bana gülermiş. Ama hakikaten bir ya bir e, Project Ten Pan yapacağım. Ki Ten Pan'e koyacak ürün bulabilir miyim onu da bilmiyorum. E, ya bir ten pan yapacağım. Hani böyle bir o bir şey oluyor çünkü insana. Yok almamam lazım, almamam lazım. Ya öyle bir şey yapacağım. Ya da yani bir yolunu bulup en az iki ay. iki ay kozmetik alışverişi yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım fazla saçmalamamışımdır. Çok yorgunum çünkü <laughs> bugün. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.